Abd basınından çarpıcı analiz. Türkiye kendini sevdirmiyor. Washington'daki hesaplar değişebilir. Azerbaycan'a elektronik harp. Azerbaycan'dan Rusya'ya büyük ayar. Buzluğ Dağı'na bayrağı dikti. Greekleaks skandalı. Yunanistan Ulusal İstihbarat Teşkilatı Başkanı istifa etti. İsrail'de demir kubbe devrede. Uluslararası camianın sessizliği İsrail'i cesaretlendiriyor. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. ABD'nin önde gelen medya kuruluşlarından Business Insider'da yayınlanan Türkiye-Yunanistan-ABD analizinde, ABD yapımı savaş uçakları ihalesinin NATO üyeleri arasındaki gerilimi tırmandırabileceği belirtildi. Türkiye'nin son zamanlarda ABD'ye kendini sevdirmediği belirtilen analizde, ABD'nin Yunanistan-Türkiye arasındaki tarafsız arabuluculuğu konusunda Washington'daki hesaplar değişiyor ifadesi kullanıldı. Türkiye ve Yunanistan'ın en değerli ama en düşman NATO müttefikleri olduğunun belirtildiği analizde, her iki ülkenin de Washington'dan savaş uçağı almak istediği hatırlatıldı. Ancak son dönemdeki durumun her ikisinin de isteklerini alamayabilecekleri anlamına geldiği vurgulandı. Yunanistan ve Türkiye'nin Güneydoğu Avrupa'da Karadeniz ve Doğu Akdeniz sınırında yan yana konumlanmaları, bu bölgelerde artan gerilimlerin ortasında onları stratejik olarak önemli NATO üyeleri yapıyor. Ancak ittifakın geri kalanıyla ilişkileri zıt yönlerde ilerliyor ve uzun süredir devam eden rekabetleri yalnızca biri yeni jetler alır ve diğeri almazsa daha da kötüleşebilir ifadesi kullanıldı. Avrupa Politika Analizi Merkezi'nin kıdemli üyesi ve Ulusal Savunma Üniversitesi Profesörü Andrew Novo, Türkiye kendini ABD'ye son zamanlarda sevdirmedi dedi. Novo, Insider'a verdiği demeçte S-400 alımı, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyelik tekliflerinin engellenmesi, Yunanistan ve Kıbrıs'a yönelik provokasyonları, Suriye'deki ABD müttefiki Kürt savaşçılara yönelik saldırıları ve Ankara'nın Libya iç savaşına karışması gibi çok sayıda Türk politikası endişe kaynağı oldu dedi. Senato Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Senatör Bob Menendez, Temmuz ayında politikaya verdiği demeçte, bütün bunları yapan bir milleti nasıl ödüllendirirsiniz, dedi. Türkiye'nin F-16 talebine ilişkin meclis değişikliği, Biden'ın F-16'ların Türkiye tarafından Yunanistan'ın hava sahasında kullanılmamasını sağlamak için atılan adımları açıklamasını da gerektiriyor. Novo bu değişikliğin Ankara'yı ordusunu kullanma konusunda uluslararası sahnede daha da bağımsız hale getirmek için Türk askeri yeteneklerini denemenin ve hüküm sürmenin pratik bir yolu olabileceğini söyledi. Bu değişiklik Washington'ın Ankara'dan isteyeceği daha önemli bir şeye karşı yararlı bir pazarlık kozu olabilir, dedi. Novo, Yunanistan'ın F-35'leri elde etmesi, Yunanistan'a üstün bir savaş uçağı platformu sağlayacağı için Türkiye'nin istemediği bir şey, dedi. Yunan Hava Kuvvetleri yarısından fazlası F-16 olmak üzere yaklaşık 200 uçaklık bir savaş filosuna sahip. Türk savaş filosu biraz daha büyük ve çoğunlukla F-16'lardan oluşuyor. Bu kaba bir parite yaratmıştı ancak durum şimdi değişiyor. Yunanistan F-16'larından 84'ünü en son Viper konfigürasyonuna yükseltiyor ve kısa süre önce F-16'dan biraz daha gelişmiş ancak F-35 kadar sofistike olmayan 24 Fransız Rafale sipariş etti. Nova Insider'a verdiği demeçte F-35 programına katılmanın Türkiye'ye Yunanistan'ın F-16'larına karşı bir avantaj sağlayacağını söyledi. Ancak Yunanistan'ın F-35 talebi onaylanırsa Türkiye'nin Yunanistan'a göklerde meydan okuma olayını artık iki kez düşünmesini sağlayacaktır ve Yunanistan'ın caydırıcı yeteneklerini önemli ölçüde artıracaktır diye ekledi. Makalede iki ülke arasında çözülmemiş sorunların bulunduğuna dikkat çekilirken Türkiye'nin diğer NATO üyeleri ve özellikle ABD ile ilişkilerinin bozulduğu vurgulanıyor. Ankara F-35 programının bir parçasıydı. Ancak ABD tarafından Rusya'dan S-400'lerin satın alınmasıyla bu programdan çıkarıldı. Ankara'nın ABD'den olumlu yanıt gelmemesi durumunda alternatiflere yöneleceği bildirilirken analizde dikkat çekici bir yorum da yapıldı. ABD uzun süredir Yunanistan ve Türkiye'yi destekleyerek düşmanlıkları sınırlamaya çalışıyor. Çünkü bu iki ülke Güneydoğu Avrupa'da önemli bir konuma sahip. Ancak ABD'ye tarafsız bir arabulucu olarak rolünü sürdürmesi yönünde çağrılar yapılırken, Atina ile artan bağlar ve Ankara ile artan gerilim Washington'da değişen bir hesabı yansıtıyor gibi görünüyor ifadesi kullanıldı. Bölgede nispeten sakin geçen iki günün ardından Azerbaycan birlikleri Buzluğ Dağı'nı, çevresindeki yükseklikleri ve yakın bölgeleri tamamen kontrol altına aldıktan sonra Azerbaycan bayrağını Buzluğ Dağı'na dikti. Bu bilgi Azerbaycan Savunma Bakanlığı tarafından doğrulandı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, birliklerimizin yürüttüğü faaliyetler sonucunda Buzluğ Dağı ve çevresindeki yükseklikler Azerbaycan ordusunun kontrolüne girdi, dedi. Rus medyasına göre yayınlanan video görüntülerinde bir grup Azerbaycan askeri personelinin kontrol altına alınan bölge üzerinde devlet bayrağını çektiği görülüyor. Bu da bölgenin artık gerçekten Azerbaycan ordusunun kontrolünde olduğunu gösteriyor. Daha önce bu bölgenin Rus Barışı Koruma Güçlerinin yanı sıra Ermeni birimleri tarafından kontrol edilmesi gerektiği bildirilmişti. Ancak şu anda Rus Barışı Koruma Birliği'nin komutanlığından resmi bir açıklama yok. Öte yandan Rus basınına göre Azerbaycan, İran elektronik harp sistemlerinin en güçlü etkisiyle karşı karşıya kaldı. İran gemileri ve kara tabanlı elektronik savaş sistemleri komşu Azerbaycan topraklarında büyük çaplı karıştırmaya katılıyor denilen haberde şu ifadelere yer verildi. Olay Bakü'nün Karabağ'da yeni bir operasyon başlatmaya karar vermesinden sonra oldu. Bu neredeyse tüm Azerbaycan topraklarında keskin bir şekilde artan radyo elektronik rahatsızlıklarla kanıtlanmaktadır. Elektronik harp komplekslerinin kullanımına ilişkin ilk gerçekler Azerbaycan sınırında 3 Ağustos 2022'de yani Karabağ'da yaşanan ilk olay anında kaydedildi. Aynı sıralarda İran askeri teçhizatının bölgeye sevk edildiği kaydedildi. Bununla birlikte EV araçlarının en büyük faaliyeti Hazar Denizi tarafından olduğu gözlemlendi. Bu da EV araçlarının çalışmalarının bu yönden gemiler tarafından gerçekleştirildiği varsayımına yol açtı. İran bugüne kadar güçlü elektronik harp teçhizatıyla donanmış durumda. Ancak Tahran mevcut durumda müdahil olanın kendi elektronik harp sistemleri olduğu bilgisi hakkında yorum yapmıyor ifadesi kullanıldı.
Politikacılarla gazetecilerin dinlendiği skandaldan Miçotakis'in yeğeni çıktı. Yunanistan'da Başbakan Miçotakis'in yeğeni Dimitriadis'in ortağı olduğu firmaların devlete sattığı illegal casus yazılımla muhalif liderler ve gazeteciler dinlendi. Skandal ortaya çıkınca Ulusal İstihbarat Servisi Başkanı Kontoleon istifa etti. Casusluk skandalı muhalefet partilerinden PASOK lideri Nikos Androulakis'in cep telefonunda casus bir yazılım olduğunu keşfedip şikayette bulunmasıyla başladı. Yunanistan'daki 3. büyük siyasi partinin lideri ve aynı zamanda Avrupa Parlamentosu üyesi olan Nikos Androulakis konuyu mahkemeye taşıdı. Androulakis 26 Temmuz'da Atina'daki adliyeden ayrılırken basına verdiği demeçte, birkaç gün önce Avrupa Parlamentosu tarafından cep telefonumun Predator casus yazılımıyla izlendiği konusunda bilgilendirildi. Bu tür hastalıklı uygulamaların arkasına gizlenenleri ortaya çıkarmak benim kişisel bir meselem değil, demokratik görevim ifadelerini kullandı. Skandal Yunan parlamentosuna da taşındı. Yunan Katimerini gazetesinin haberine göre basına kapalı yapılan oturumda istihbarat servisi EYP, gazeteci Thanasis Koukaki'nin telefonunun takip edildiğini itiraf etti. Telekulak rezaletinin detayları ise ülkede bağımsız ve muhalif gazetecilerin kurduğu Reporters United haber platformunda yer aldı. Büyük Kardeş ve Büyük Yeğen başlıklı dosya haberde şu iddialarda bulunuldu. Yunanistan Başbakanı Miçotakis'in Başbakanlık Genel Sekreteri görevindeki yeğeni Grigoris Dimitriadis'in şirketinin illegal casus yazılımı ve izleme araçları satan firmalarla ortaklığı bulunuyor. Dimitriadis'in ortakları Yunanistan halkını ve kurumlarını kanuna aykırı şekilde gözetleyip ekliyor. Başbakan Miçotakis ise yasa değişiklikleriyle yeğenini korumaya alarak olayı örtbas etmeye çalışıyor. Gazeteci Koukakis izlendiğine ilişkin bilgileri talep ettiğinde hükümet Miçotakis'in talimatıyla Mart 2021'de bilgilenme yasasında bir değişiklik yaptı. Talebi reddetti. Skandalın ardından 7 uluslararası gazetecilik kurumu hükümetten açıklama istedi. Ancak hükümet ne söz konusu şirketleri ne kayıtları inceledi. Dinleme olayında Dimitriadis'in rolünün ne olduğu ve Başbakan Miçotakis'in bu konu hakkında ne kadar bilgisi olduğu sorusuna Miçotakis hiçbir şekilde cevap vermedi. İsrail güçlerinin Filistin'in Gazze şeridine düzenlediği ve 10 kişinin hayatını kaybettiği saldırının ardından Filistin'den misilleme geldi. İsrail Savunma Bakanlığı, Filistin İslami Cihat Örgütü tarafından Gazze'den İsrail'e yaklaşık 80 roket fırlatıldığını açıkladı. Bakanlık roketlerden 46'sının sınırı geçtiğini, 33'ünün ise hava savunma sistemleri tarafından engellendiğini belirtti. İsrail'in Gazze'ye saldırısı sonrası Filistinli gruplar İsrail'e roket atıyor. Bölgede demir kubbe aktif hale getirilirken İsrail kaynakları başkent Tel Aviv'de patlama olduğunu rapor ediyor. Tunus, Cezayir, Pakistan ve Mısır'daki Ezher Kurumu, İsrail'in dün Gazze şeridine yönelik başlattığı saldırıları kınadı. Pakistan Başbakanı Şahbaz Şerif, aralarında 5 yaşında bir çocuğun da bulunduğu 11 Filistinlinin şehit edilmesini İsrail'in terör eylemi olarak nitelendirerek saldırıları kınadı. Başbakan Şerif, Twitter'dan yaptığı açıklamada, Cezasızlık ve barbarlığın bir yüzü olsaydı bu sonuçlarına aldırmadan Filistinlileri hedef alan İsrail'in yüzü olurdu ifadesini kullandı. Tunus Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada abluk altındaki Gazze şeridine yönelik saldırıya tepki gösterdi. Saldırının kınandığı açıklamada Filistin halkına uluslararası koruma sağlanması ve İsrail'in hesap sorulamaz ve uluslararası sözleşmelerin üstünde bir güç olarak davranışlar sergilemesine engel olunması gerektiği belirtildi. Tunus'un İsrail işgali sona erinceye ve bağımsız Filistin devleti kuruluncaya kadar Filistin halkının zaman aşımına uğramayan haklarını desteklemeye devam edeceği aktarıldı. Cezayir Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan yazılı açıklamada İsrail'in bu saldırısının Filistin halkına karşı işlediği sistematik ihlaller zincirinin bir halkası olduğu vurgulandı. İsrail'in bu suçlarının uluslararası hukuk ve sözleşmelere aykırı olduğu ifade edildi. Cezayir'in uluslararası topluma ve özellikle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne İsrail'in sivil Filistin halkına yönelik işlediği bu saldırıları durdurması için harekete geçme çağrısı yaptığına dikkat çekilen açıklamada, Filistin halkının meşru haklarının pazarlığa açık olmadığı kaydedildi. Açıklamada Cezayir'in Filistin halkının yanında olduğu, başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin devleti talebini desteklediği vurgulandı. Ezher tarafından yapılan yazılı açıklamada da Siyonist varlığın Gazze'ye yönelik terörist saldırılarını Filistinli sivilleri öldürmesi, kadın ve çocukları hedef alması ve onlarcasını yaralamasını en güçlü şekilde kınıyoruz ifadelerine yer verildi. Açıklamada uluslararası camianın kabul edilemez ve akıl almaz sessizliğinin masum Filistin halkına yönelik mükerrer saldırılarında İsrail'i cesaretlendirdiği vurgulandı. Türk Dışişleri Bakanlığı ise İsrail'in Gazze şeridinde düzenlediği hava saldırılarına ilişkin yazılı açıklama yaptı. Hava saldırılarının şiddetle kınandığı belirtilen açıklamada, saldırılarda çocuklar dahil sivillerin yaşamlarını kaybetmelerini kabul edilemez buluyoruz. Saldırılar sonrasında bölgede yükselen gerginliği derin endişeyle karşılıyoruz. Söz konusu olayların yeni bir çatışma sarmalına dönüşmeden derhal sonlandırılması gereğini vurguluyor, itidal ve sağduyu çağrısı yapıyoruz ifadesine yer verildi.